İyi olur abi.
Gelen giden görünmüyor.
Aynen, ben de şu an etraftayım.
Aynen. Hakan abi senin sesin bana bir tık az geliyor.
Şu an nasıl?
Yok yok, normal geliyor Efe, sen
Şu an düzeldi bayağı. Şu an çok iyi geliyor.
ayarlarını yap Efe.
Arkamızda var abi. Fark ettiyseniz.
Onlar suya iniyor lan.
Aynen.
Döndüler onlar. Şuradaki şeye iniyorlar.
Bizi görünce korktular.
Oraya iniyorlar. Restoran bende.
Anladılar abi bizim oyunbaz olduğumuzu. Karşılar.
Muhtemelen.
Hakan abi ben onunla sonra konuşurum o zaman sonra doğru. Söylerim.
Tamam kardeşim.
Kabul ederim. Restoranta girmiyorum, sen gideceksin.
Tamam, restorantı alıyorum ben.
Şöyle geçiyorum.
Yani şimdilik bunları topladık da bundan sonrasını nasıl toplarız Allah kerim. Çanta yok, bir şey yok. Almayacak biliyorum yani.
Scar var. Mermisi yok.
Scar'ın olduğu yerde çanta var mı?
İnan etmedim de.
Bilmiyorsun değil mi?
Bir tane var.
Aa ben oyundan attı. Oyundan attı. Yapma yapma.
Ve ikinci seviye var.
Şimdilik buralar temiz Efe, sıkıntı yok. Ya vay arkadaş, hiçbir şey toplayamıyorum. Hah.
Girdim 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 hadi. Heh, girdim abi. Çok güzel. Ne? Ne mesaj geliyor?
Bana bana. Ses kapatmış.
Öbür binada mıydı Scar?
Abi bir yan binada.
Buldum.
Çok güzel AK buldum. Bir dakika ben şu telefonu uçak moduna alacağım ya. Mesaj geliyor şimdi.
Abicim telefonlarınızı uçak moduna alın. Sadece Wi-Fi'yi açın.
Uçak modu nerede?
Yukarıdan aşağı kaydır.
Açtım.
Ama şimdi değil. Şimdi yaparsan internet anında kesilir.
Burada bir tane 4 var.
Bak gitti Efe.
Bir tane ipi var.
Uçak modunu alınca benim şey, internet
Geldim abi, geldim.
Bir tane
mobilleri kapanıyor, bir de Bluetooth kapanıyor.
Tamam işte uçak moduna alacaksın ama şey hani boştayken alacaksın uçak moduna.
keme var.
Tamam mı? Ondan sonra internetini tekrar sıfırdan açacaksın.
M416 neredeydi abi?
Binada. 3 tane silah vardı o binada.
DP gördüm, AKM gördüm, diğerini göremedim.
Bir tane odada.
Burada 3. seviye çanta var.
Nasıl görmedim onu ya?
Ben de buldum şimdi.
Vallahi görmedim.
Odadan çıkıyorum, çantayı görmüyorum.
Ne buldum?
Yunus.
Dur abi. Buldum abi çanta şu an.
Tamam. İkinci seviye yelek isteyen var mı?
Bende var.
Ben 3 buldum yanından.
Süpersin.
İyi, iyi yardım ki.
556'ya ihtiyacım var, dikeye ihtiyacım var, uzatılmış şarjör dipçik.
Bana da 5 6 7 62 kompansatör şarjör. Bir de sıkıyor herhalde.
Ben sıktım.
Girilmiş bu arada.
Gitme lan.
Bende mermi yok ya.
İsteyen varsa bak burada 3 tane tava var.
Bol bol 556 var.
Nerede? Benim tavam yok.
556 lazım bana ya. Bana tabu lazım değil de abi.
Bana da 762 556 lazım.
4 hemen küçük aldım falan. Tutamaç aldım.
Dipçiyi tutamacı alabilirim abi ben senden. Arkandayım Yunus abi, haberin olsun.
Bir tane 556 ile 72 yok ya.
Baktım.
Şurada 3 seviye çanta var.
Sıkar var içeride.
Şaka maka alandayız ha.
Dürbün bulamadım nedense.
Güzel var istersen.
Bunları buldum da lazım.
556 var mı abi fazla 556?
Var.
Yok.
Gidin verirdim.
556 lazım ya.
100 tane var, paylaşırım istiyorsan. Kardeş payı yaparız.
60 tane var bende daha bu yüzden.
Burada da 3. seviye çanta var. İsteyen var mı?
Her yer 3. seviye çanta dolu.
Bakın burada 90 tane mermi var. Silahın içindekiler dahil. En seviye kask var. Hatta baş parmaklık var.
Alandayız.
Of. Uzatılmış bile yok ya.
Oo, burada da mermi var çok. 90 tane de burada var.
Ne o?
Sen nasıl buraya Yunus abi?
Ortadaki evlere hiç bakmak aklımıza gelmedi ki bizim. Otomatik kompresör isteyen var mı? Abi üst kata gel.
Alırım.
Bir tane bıraktım. Bir tane uzatılmış şarjörü bıraktım.
Oo, fazla uzatılmış.
Bir tane kompresör bıraktım.
Uzatılmış alacak var mı? Tamam, lazım değil. Buldum ben de şimdi. Bana 4x veya üstü lazım.
Oyun dondu bir saniye. Şimdi uzatılmış bir saniye Hakan abi, bir saniye. Buyur.
Abi 4x veya üstünü bulursanız bana verebilir misin?
Şu an kar 98 var bende. Dürbün arıyorum.
Bende de M24 var abi.
Hakan abi uzatılmış.
Uzatılmış.
Hı hı.
İstiyor musun?
Ben sana bıraktım.
Bıraktım hadi.
Ben sana bıraktım sana.
Aldık.
Bana değil. O zaman ben sana bunu geri getiriyorum. Bana lazım değil çünkü.
56 isteyen var mı şimdi?
<laughs> Abi önündeyim gel abi. <laughs>
Vallahi ben de 556 bulmaya başladım. Şu an
Tamam 5 altı istemiyorum ben ya.
bende de
Bana dikey lazım. Dikey bulursanız haber verin arkadaşlar.
Abi.
aynen dikey lazım.
Ayda yürüsene.
Gidelim mi abi buradan artık? Bittiyse bu.
Aynen burası tamam.
Gideceğiz de.
Araba bulalım bir tane UAZ veya iki buggy falan.
Niye? Alandayız zaten.
Yakındaki eve geçiş yapıyorum abi. Dürbün lazım bana.
Alanı bir versin bakalım da.
Bakayım drop'u nereye? Pochinki tarafına verecek ya alanı. Ya da şuralara verecek. İşaretlediğim yere.
Fazla bus olan var mı?
Bende iki tane var.
Fazla. Bende bir tane enerji var sadece.
5'e 5.
Abi iki tane alırım. Bir tane çünkü enerjim varmış.
Tamam burada Uaz var bir tane.
Of çok güzel. Onunla gideriz işte. Bak dediğim yere verdi abi. Şurayı dedim şuraya verdi.
440 metre iyi, sıkıntı yok.
Burada bir şey yok.
Bana dikey lazım.
Hadi bir 4 falan ver ya.
Benim silahtakini, <clears throat> benim silahtakini vereyim abi sana.
AKM.
Neredesin abi?
Dur dur, sıkıntı yok, devam et sen.
Bende yok olsa veririm. Hiç yok. Benim silahımda da yok.
Yunus abi benzine alayım, dur ben benzin alayım. Siz görmediniz galiba onu veya gördünüz geçtiniz.
Ben görmedim. Ben tek eksiğimiz dürbün.
Aynen.
4 verebilirim abi eğer ihtiyacı olan varsa. DP'ye takıl ama.
Ver ver.
Yunus abiye versen ben bulurum.
O zaman bana lazer vereceğim mi abi? Lazer hola bir şey.
Veriyorum.
Hoppala. Tamamdır.
Bir tane de bana 4 istiyorum. Buraların kapısı açık ya. Lootlamışlar iyice. Gerçek adam atmış.
Allah.
Dörtlü takım gelmiş olabilir.
Ya abi ne yapıyorsunuz? Korktum ya. Başka adamlar sandım.
<laughs> Ulan Efe.
<laughs> Abi elim ayağım titredi.
Ulan Efe.
Elim ayağım titredi.
<laughs>
Ve sürüden ayrılanı kurt
Hemen kulübe... Abi kulübeye bile giremedim korkudan. Yere yattım.
<laughs> Titrettin beni, titrettin.
Nereye gideyim ben şimdi?
<laughs> Güzel soru.
<laughs> Hiç tamam mı?
Öyle gezelim.
<laughs>
Köprünün girişine.
Aha kastı.
Abi oradan
Birinde kastı. Ben de kasmadım.
Aa,
Kalayım mı burada?
Aha soldan bir tane gidiyor.
solda adam var.
Soldan adam gidiyor ama. Bırak adamları, boş ver. Onlar gitti. Onlara yetişemeyiz.
Efe ne yaptın? Efe ne yaptın? Efe ne yaptın Efe? Efe ne yaptın Efe abicim?
Al abi kit attım.
Abicim sen şoförlüğe geçme.
İyi misin Hakan abi?
İyiyim abiciğim, sıkıntı yok.
<laughs>
Bacağın acıyor mu?
Bir röntgen çektirip geleceğim.
Top düşüyor.
İşaret.
Bak bu kadar gider burada.
Haydi basalım o zaman ya.
Aynen öyle. Let's go.
Abi ben senden şey alayım.
Hakan abinin elinden,
Yunus abi ilaç alayım ben senden.
Tamam.
Hakan abinin elinden tutarak arabaya bindim. Bacağını kırdım.
Tamam.
Hadi. Hadi. Oldu.
Şu benzini yükleyeyim ben aracı da bir an. Başımıza geldi çünkü daha önce bu benzin olayı.
Şu tarafta yani bu istikamette.
Köprüyü tutsaydık aslında gelen olurdu da.
Kapıları hep açmışlar.
Kasıyor buralar.
Abi köprü tam ortada ya.
Attı abi.
Sıkıyorlar yukarıdan. Yukarıdan deniyorlar yukarıdan.
Evet, yukarıdakiler çıkıyor.
Yukarıdan deniyorlar evlerden.
O bize denemiyorlar. Az önceki gidenler var ya, onlar orada çatışıyorlar.
Biz onları boş verip direkt drop'a asalım. İnşallah Hakan abi bir AVM, AUK, Groza.
Biraz.
Hadi bakalım. Çektim silahımı.
Koş.
Al Hakan abi.
AVM'yi alırım evet.
Oh, AVM çıktı adama.
Hop. Kar nerede ya?
Bomba attı biri.
Bomba atmadı.
Siz.
Kimse.
Çok güzel. Kimse gelmedi. Ama hala dürbünümüz yok. Sniper'e.
Aynen.
Öyle bu.
AVM'de şu an holo takılı.
Ben de
Düşün.
benim de M24.
Abi onu ver bana, ben sana 4x vereyim.
Olur. 4x bile olsa olur yani.
Bunları mı basacağız şimdi?
Şeye köprüye gideyim abi ben diyorum ama.
Olur. Köprüye git git git. Köprüye git. Daha gelen olur çünkü.
Oo, çok kasıyor. İnşallah onlar köprüye geçmemiştir abi.
Yok. Onlar zaten oradan geldiler.
Ben şu M4 çekeyim de ne olur ne olmaz.
Adam var, adam var, adam var.
Aha adam. Ne oluyor?
Onlar buradan geçecek de.
Allah! Yunus abi öldü. Yunus abi.
Yunus sana ne oldu lan?
Arabadan düştü.
Yanlışlıkla onları alırdık orada ya. Aa, orada bakıyor, bakıyor.
Bakıyor abi, dikkat. Yunus abi dikkat et. Ben de hologramla vurayım bari.
Abi. Hakan abi.
Bakıyor da nereden bakıyor? Köprünün sağında mı solunda mı?
Sağ tarafta Hakan abi.
4x'i ver abi bana.
Sağında galiba.
4x'i ver.
4x'e attım.
Sağında abi. 2x'e bakıyorum.
Aldırdı onu büyük ihtimal.
Şurada var abi. Kaldırıyor. İşin içindeler.
Sisi tarayın ya.
Siz nerede ki? Siz nerede abi?
Ben M24 çıktılar abi.
Ben bir şey deneyeceğim.
Çıktılar sistem.
Siz onları oyalayın. Geliyorum ben.
Abi bakıyorlar bak. Ya 2x'le vurmaya çalışıyorum adamı. Aha kafaya vurdum kafaya. 3 seviye kaskı var demek ki. Yoksa M24 tek yer.
Siz onları oyalayın, geliyorum ben.
Hay anasını ya.
Adam yukarı çıkıyor. Tepeye doğru çıkıyor adam bir tanesi. İkisi de tepede, ikisi de tepedeki evlerde.
Hakan abi açıkta değil mi? Tamam. Görmezler onu.
Ya bir çıkamadım şurayı.
P7.
Abi orada çıkmıyor herhalde.
Oho.
Soldan çıkmıyor.
Sağdan çıkmıyor. İlla soldan çıkmam lazım.
Aynen abi.
Hadi çık. Ya yok, çıkmıyor.
Abi tepedeler ha, dikkat et.
Oh. Abi abi. Burak abi. Dikkat dikkat dikkat. Kay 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 kay. Kay abi biraz daha. Seni vurmasın da ne olursa ne olsun. Ben öldüm.
Ya abi sen o silahla nasıl hiç sektirmeden atış yapabiliyorsun acaba? Sen o silahla nasıl hiç sektirmeden atış yapabiliyorsun acaba?
Vurdunuz mu abi adamları?
Yunus ayak sesi var, dikkatli ol. Bomban yok mu abi? Sallasan oraya bombanı.
Sis var abi şu an.
Ya Hakan abi nasıl bitirdi?
Abi. Aa bak. Yerini söylüyor şerefsiz. Bomba geldi.
Bir daha var orada. Burak.
Geliyorum abi. Geldim. Ah, dur. Şurada bomba var. 2 tane aldım. 3 tane bombam var abi, geliyor.
Öbürü nerede? Ayak sesi var. Ayak sesi var. Sağ.
Ben.
Bir bomba çekti.
Ben çektim ben. Evi bombalıyorum.
Yok buradaymış, adam ölmüş zaten ya.
Abi ses var. Biri sıktı. Burada. Oyun dondu. Güzeldi.
Sağda drop var ha. Yunus.
Bitti mi abi burası?
Bitti.
Bitti şimdi.
Of ya.
Bak suda drop var aşağıda.
Hakan abi vurdular.
Onu almamışlardır. Onu alın.
Bakayım.
Almadılar da oraya gitmek.
Beni tutlayın, bende AVM var.
Aynen bak onu alayım ben.
Gel abi vereyim ben sana.
Sen de mi?
Ha. Gel.
Aha Burak GG.
Geldim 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 geldim. Geldim geldim, yok yok. Discord'dan ses geliyor mu?
Bak suda bir tane suda, geliyor geliyor. Suda Burak şey var. Drop var. Drop'u alın. O drop'u kim?
Abi suda dikkat edin.
Aha indir. Bir tane daha.
Hadi abi. Arabaya. Arabaya.
Abi nereye tarıyorsun? Info var mı?
Bayıldı.
Infoya gerek kalmadı.
Bayıldı. Bayıldı ama o ölmedi.
Abi suyu bırakın. Suyu bırakın, alan geldi.
Bayıldı ama zaten onu kaldıracak adam yok. Aha soldan araç gidiyor. Yunus. Hah. O gelecek, köprüden geçecek onlar. Alan geliyor, köprüye koş. Yunus.
Abi gelin arabaya gelin abi, arabaya.
Adamsın. Eline sağlık.
Arabaya koşun, arabaya koşun.
Ben arabadayım abi, çabuk gelin çabuk, vakit kaybetmemiz lazım. Alır bu alan bizi.
Sen bizi alman gerekiyor Efe.
Sen devam et Efe. Sen devam et. Burada başka bir araba var.
Sen devam et, sen devam et. Biz geleceğiz şimdi Yunus abinle.
Sen devam et.
Bas araba bas. Çok hızlı gitmem lazım.
Bas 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 bas.
İyi, hadi hadi.
Efe o aracın benzini bol ya. Sonra bayağı gidersin. Ben o bayağı yükledim.
Çeyrek kalmış abi.
Alana gir bekle, alana gir bekle.
Girebilirsen adamları
Girer girmez dur bekle.
bir enerjimi basayım ben. Nereye gidiyoruz abi? Siz gidin ben sizi ya da ben sizin arabaya geleyim. Neredesiniz?
Alan zaten şey.
Zindik araçtan.
Aha drop dibinizde.
Aha.
Lan!
Aha!
<laughs>
Ne oluyor lan?
Bir baktım oyun dondu. <laughs>
<laughs>
Bir baktım oyun dondu diyordum. Win aldık ya.
Vay vay vay.
Aa!
Allah bereket versin.
Allah süper.
<laughs> Hayatımı bak. Yemin ediyorum tamam, mobil PUBG çıktı çıkalı neredeyse. Hemen hemen oynuyorum abi. O günden beri, ilk çıktığından beri, ilk oynadığım günden beri aldığım en beleş win'dir yani.
<laughs> De sağlık basacaktım. Ulan dedim ne oldu? Herkes mi öldü bir anda?
<laughs>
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 Artı 13 verdi. Allah bereket versin.